Seni beklemek ne güzel şey. Yıllar sonra ilkokul arkadaşınla bir kafede buluşmayı beklemek gibi. Her kalabalık olduğunda, eve her misafir geldiğinde, her arkadaşınla buluştuğunda, pizza günlerinde seni arayacağım deyip geceleri koynumda resmin uykuya kalarak seni rüyamda görmek ne güzel şey. Seni özlemek ne güzel şey. Baharı özlemek gibi, kardeşimi özlemek gibi, yeni doğan bir bebeğin çığlığını özlemek gibi. Seni uzaktan sevmek ne güzel şey. Eylül'de belki gelebileceğini bilerek seni beklemek ne güzel şey. Seni sadece sevmek değil, tanımak da güzel şey. Bazen bir merhaba diyebilmek, vardiyalarımızı değişebilmek, YAŞAMAK NE GÜZEL ŞEY.